Öncelikle hepinize merhaba çocuklar. Bugün size sayfa iki yüz yediye ödev vermiştik. Hep beraber yanıtlayalım. Diyor ki aşağıdaki deyimleri anlamları ile eşleştirelim diyor. Şimdi baktığımda öncelikle deyimleri okuyayım. Etekleri tutuşmak, kafasına koymak, göze girmek, bir dediği iki olmamak diyor. Şimdi bakalım çocuklar. Etekleri tutuşmak, çok telaşlanmak, telaşa düşmek anlamında kullanılıyor. Geldim buraya A yazacağım. Kafasına koymak. Ee, çocuklar kafasına koymak şu, aklından ne geçiyorsa şu an düşünmek, mesela diyebilir, ben doktor olmak istiyorum diyebilir. Bunun için çabalamak ve sonunda olmak. Yani kafasına koyduğu şeyi yerine getirmek. O yüzden bir şeyi yapmaya kararlı olup zamanı beklemek demektir. Biz buna B diyoruz. Şöyle yazayım. Göze girmek. Çocuklar, göze girmek davranışlarıyla, yetenekleriyle sevgi ve güven kazanmak. Karşın, karşısındaki, karşısındaki insana sempatik görünmek, yani iyi görünmek, göze girmek demek. Geldim C diyorum. D'ye bakalım. Bir dediği iki olmamak. Yani söylediği şeyin hemen yerine gelmesi demek. Her istediğinin hemen yerine gelmesi demek. Buna da D diyoruz. Çocuklar B'ye bakalım. Aşağıdaki resimlerde verilenleri deyimlerle eşleştirelim diyor. Küplere binmek, etekleri zil çalmak, diken üstünde oturmak. Şimdi baktığımda ilk e, görselde etekleri zil çalmak olacak. Yani şu şekilde eşleştiriyorum. Küplere binmek, çok kızmak anlamında bununla eşleştiriyorum. Diken üstünde oturmak, bu görselle eşleştiriyorum. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.